Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Half-Life Opposing Force'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık arkadaşlar en son e, biz neydi ya, bir tünel mi neydi, öyle bir şeydi. Oralardan geçtik arkadaşlar, karanlık yollardan falan geçtik. Bayağı büyük, büyük canavarlarla savaştık, şey yaptık arkadaşlar. Ondan sonrasından gel bayağı bir ilerledik. E, bayağı bir canavarla, düşmanlarla şey yaptık. Daha sonrasında burada büyük canavar vardı. Şuradan e, ağır silahla karşıya geçip bunu patlatıp şurada iki canavar vardı, onları da öldürüp videomuzun sonra sonuna gelmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Video geçmeden önce like atıp abone olup bildirim açıp paylaşım yaparsanız çok mutluyum arkadaşlar. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım güzel video olur. Aa! Oğlum çok korktum var ya. Dur, oyun şimdi şey olmaz. Hala göremiyorum, tamam. Evet, yeni bir şey geçtik. Bu arada bir şey yok galiba. Ha. Aa, dur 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 dur. Bir dakika, şurada adamlar var. Diyeceğim bunlar bizimmiş. Allah'tan mı sıkmadım?
Shepard, I don't know what those black ops are up to, but it doesn't involve getting us out of here alive.
Tamam, böyle ilerleyelim. Suya saklanmış. Bence ölmüştür. Böyle öyle boş boş beklemeyin ha. Canman silah milah buldum. Tamam, bunlar da öldü. Orada hiçbir şey yok. Buradan gidebilir belki. Evet. Şöyle güzel güzel ilerleyelim. Oyunun sonlarına geldik neredeyse arkadaşlar. Bayağı bir savaş yapacağız, şey yapacağız ondan sonrasından. Ee, bu bütün adamlarla falan filan işlerimiz bitecek. Asıl canavarla karşılaşacağız. Oo, dur dur dur. Ya sen ne alaka hocam? Öl lan. Aha, ölmüyor, hayret.
Abi gördünüz mü olayı? Gördünüz mü? Ana. Oğlum ölmedi lan, o kadar sıktık sıktık adamı. Canavarın tam dibinde sıktık. Gene de yok olmaz da neyse abi. Hayret garip bir şey değil valla. Bana bir yerden ben bu galiba abi. Allah'ım ya. Olmadı gibi var ya. Allah dur. Ulan sokaktan araba geçiyor var ya. Gitti. Ulan bir kişi telifli bir müzik açmış. Arabada dinliyor, dinleyerek gidiyordu. Neyse dur. Bari silah çekelim. Çek artık ha. Bana burası zor gelmenin sebeplerinden bir tanesi şu canavarın bir tanesi. Tamam. Canavarın bir tanesini ölmemesi. Üstüne üstüne şu şeyin bana sürekli şey yapması. Ya bu bomba gitmeyecek. Bomba gitmiyor yani, bomba gitmiyor. Benim şeyim değil yani. Dur dur dur. Biraz daha dikkatli olalım. Şunları alalım yine. Şunları alıp hemen şöyle bir şey atak. Bu da geberdi. Burada da var. Canavar. Ben buna bozuk atacağım ya. Olacak işte. Öldü değil mi? Tamam öldü. Güzel abi, öldüğünü sevindim. Vallahi geçemeyecek gibi olayda kaldım resmen. Şaka maka. Aa bozuk var, tamam. Güzel güzel. Bir tane daha bozuk çıkması güzel oldu. Bu ne? Roket mermisi olabilir. Şimdi gidebilecek yol. Bir fikrim yok aslında. Burası olabilir. Tamam, bu öldü. Bunları kıralım. Güzel zırh ve cam bulduk. Adamın silah mermisini alalım.
Adrian, is that you?
Tamam.
Listen, we're holed up across the mortar field, but we're pinned down by a group of black ops. We'll open the bunker door.
Tamam.
Abi öl ya, sıktım sıktım. Ölmüyor ya. Bu silah illa ya yakında ya da başka bir şeyde işe yarar ya arkadaşlar. Ha, burada bura açılmış. Bir askerimiz burada ölmüş. Aynı zamanda. Aa, bozulmuş bu ya. Neyse dur. Şuradan gideceğiz galiba arkadaşlar. Buradan gitmekten çok korkuyorum var ya şey olarak. Şaka maka biraz. Neyse. Tamam gidiyoruz abi. Güzel güzel gidiyoruz. Burası açılmıyor. Bomba atmakla olmuyor kardeşim benim. Bomba atlak, atmakla olmaz. Oğlum her şey var zaten bizim şeyde ya. Her şeyimiz var. Tamam doldurduk mermiyi, gidelim. Çok güçlü silah ya. Vallahi tarıyorsun geri gidiyorsun. Bu aslında iyi bir şey. Ama Half-Life'de ilk defa görüyorum ben böyle bir şey. Canavarlar da bayağıdır karşılaşmıyoruz ha. Ne yapacağım abi? Ha. Burası işte biraz bulmaca mı ne, onu hiç fikrim yok. Tamam bunu böyle döndürelim. Bir full full döndürek abi. Nereye gidecek diye. Yanlış yere gidiyorum. Ha tamam bu şekilde aynen öyle böyle. Ateş edelim tekrardan. Böyle yavaş yavaş ateş gitmemiz gerektiği yer galiba burası olabilir. Ya da biz yol açtık aslında. Ben bir şöyle oyunu kaydedeyim sırf geri dö e, yanlış yapmadık mı geri dönmek ama böyle bir şey bu muydu diye bakacağız. Burası değil mi? yüzde doksan dokuz falan.
Tam bu öldü. Bayağı bir mermiyle öldürebiliyoruz önce bunları var ya. Neyse ben şu silahı çok kullanmayacağım abi. Şurada bir oyunu kaydettik. Bayağı bir canavar kestik. Oyunu bitirmeye yakınız diye biliyorum bu arada ben. Düşman değil mi lan? Şimdi şey olmayalım. Ha ben buradan mı gideceğim? Dur şunu öldürmem lazım. Tamam. Aman aman bana gelme bana gelme. Canım da kalmadı. Tamam. İnşallah can var mı diye bakalım bir. En son bir tane bir tane kaldı mı diye bakalım. Hepsini almışım. Tamam abi gidelim. Ama ee, ne yapacağız bilmiyorum şimdi. Bir tane büyük canavar vardı, onu şey yapabiliriz diyeceğim, orada zırhmır var. Şuraya bir kere daha kaydedeceğim. O canavar öldü galiba, orada öldü. Yani öyle ölmüş gibi. Ama bir tane daha var mıdır yok mudur onu bilmiyorum. Şöyle zırhlara bak. beş mermi buldum bir de, ne mermisi ya. Ha bunları geç, bunlardan full var zaten. Aa o silahları kullanabilirim lan aslında. Vallahi o silahı aslında kullanabilirim gibi. Burada elektrik çokluk bir şey var abi. Ne olduğunu da hakkında pek bilmiyorum. Ha biz buradan geçemiyormuşuz. Bu şekilde geçmiş olmuşuz o olaya ama ee, buradan mı gideceğiz? Şöyle geçtim. Bazuka çıktı burada. Tamam, bu elektrik şeyini durdurdum. Neyse artık. Bundan mı geçeceğiz lan? Bence bundan geçmeyeceğiz ha. Buradan direkt düşeriz gibi. Aa böyle geçiyoruz ha. Vallahi. Canım çok az, dikkatli olmam lazım benim. Allah'tan böyle bir silahım var. Bayağı güçlü, kaliteli, fazla hasar verebilen bir şey. Tamam. Burada adam adam ya da canavar olabilir ya düşman olarak. Tamam.
Güzel, canımızdan enerji dolu. Ya gördünüz mü, ölmüyor ya. Gördünüz mü arkadaşlar, ölmedi. O kadar çok saçma bir olay ki. Yani bu oyunla ilgili mi şeyle mi ilgili hiç fikrim yok abi. Şunun şey mermisi var mı? Bunun bomba mermisi yok. Biz ne yapacağız abi mesela? Bomba mı atacağız normal? Bildiğin bomba mı atacağım? Gitmedi de. Daha şükür geberdi. Ee, burada bir tane araba var. Açık kapısı. Ha. Ya abi bak. Kafayı yiyeceğim ben şimdi şuna ya. Lan bunun niye şey olabilir abi mesela? Yani mesela bunun niye şey olabilir lan? Ya neden abicim ya? Küfür edeceğim artık ben şu canavarlar var ya, korkuyorum sürekli. Aman aman şu bombaya dikkat. Gerçi klavye de ölmüyor bu. Neyle ölecek abi bu acaba? Tamam öldürdüm. Ya bu, bu canavarlar sık, çok sıkıntı ya. Benden söylemesi bak gene unuttum. Burada da var mı? Burada da yok derken bu ne? Gözünü seveyim bu ne? Öldü mü? Mermiyi dolduralım bir. Öldü mü diye bakalım. Tamam bunlar da öldürdüm. Can dolu. Roket mermisi falan filan derken. Güzel. Burada da hiçbir şey yok. Yukarı çıkacağız şuradan. Şöyle güzel bir şekilde çıkalım.
Now, now, don't hurt me, and I'll tell you a secret. I've been hiding up here listening. These black ops have some sort of bomb. I think they're planning on blowing up the base. Now, now, why do you think they would do such a thing?
Keşke oyunda alt yazı olsa var ya.
Yüz kere mi ne baktım hala yoktu ya vallahi. Dur şuradan vurabiliyor muyum? Vurulmuyor. Salak mısın oğlum? Oğlum adam bildiğin en bombası satmaya geldi lan düz. Ulan söylemek istemiyorum da vallahi. Aslında boş ver. Neyse boş ver abi. Tamam, burada ağır silah mermisi de buldum.
Are you crazy?
Kapıyı aç.
I'm not opening this door until someone turns that bomb off.
Bozmuşsun. Ben nereden gideceğim? Ha, burada yol var. Oğlum şimdi canavar manavar.
Be careful with that thing. One fall. You got it covered. You just keep your eyes open. There's still some targets running around out there.
Lan bu. Bombaymış oğlum bu. E buradan mı gideceğim? Burada. Ne yapacağım? Bunu mu patlatacağım? Evet. Yok burada. Burada hiçbir şey. Zaten oradan indim. Buradan böyle geldim. Tam bana kapıyı açabiliyorsan açsana.
Whew, that was a close one. You better get in here.
Eyvallah. Eyvallah.
It's not going to be easy from here on out. The only way out is through the level four storage unit, but it's a mess down there. The Black Ops were using it as a staging point until the aliens came in.
Lan ne işin var senin burada?
If you do make it through,
Abi hayır ya. Abi G-Man olmaz. Neyse hadi aşağı inelim. Aşağı inerken tabii ki de dikkatli oluyoruz. Çünkü şey oluyor ya. Evet, War Closet denen bir yere geldik. Oha, burada bir sürü kutu var da bunlar kırılmaz. Abi bunlar kırılmaz. Adam hediye zor. Ne oluyor? Abo. Dur dur dur. Çok dikkatli halletmek lazım.
Bunlar da çok fazla vuruyorlar gibi ya. Ama yani bomba da olmaz yani ya. Şaka maka bomba da olmaz ha. Burada tren bir şey var abi de ona bakacağız da. Adam var mı? Nereden başlasak? Ben de şu an öldüm. Ulan şey sandım. Bu o tüfekliği bir şekilde geçmemiz lazım da zor ya. Valla tüfekliği falan geçmek zor. Tamam. Şunu ya hafif yapmak çok güzel ya vallahi. Şurada bir adam daha var, onu da öldürmeye gidelim. Lan. Oha ya abi, oha ama yani. Bir bomba benim ağ ağzıma bile şey yaptı ya. Ay, bayağı zor yani. Şu kısmı geçmek zor. Tamam abi. Şu an canla bir şekilde buraya geçmem lazım. Oğlum arkamda ne işin var? Kullanmak niye benim aklıma gelmedi ya? Önce şu kırılabilir kutulara bakacağım. Belki içinden güzel bir şey çıkar diye. Kırılabilir. Kırılabilir. Kırılabilir ve başka yok zaten. Şu var da bunlar. Evet, şimdi amacımız başka bir şey ama ne yapacağım bilmiyorum. Buraya baksak. Burada bir yol var sanki.
Oğlum oyunda kaydet kaydetmek şey yapmak istemiyorum. Canım az. Yine bizim karşıdan karşıya geçmelik bir şey yapmam lazım. Tamam, böyle bir şey yaptım şimdi bir. Ya Hans ya. Öldü ki ben. Abi şimdi aşırı zor bir işimiz. Abi çok zor abi. Ama bir tane. Ama bir tane de bu tren sesleri çok fazla çıkıyor ya. Benim sesim çıkıyor vallahi billahi. Oğlum buralar ne böyle ya? Ya abi bu herifin ne işi var ama? Abi bak yani genelde bunun o kadar mermi de değil. Çok az bir şey dönmesi lazım ki adam. Yani mesela neden olamaz bu abi? Dayanamadı, bir tane daha attı. Gerçi abi oraya nasıl bir kadar olabilir mesela? At at at, devam et. Abi yok, ben bu kadar tek hayatta yapamam ya. Benden söylemesi. Mermiyi geç can lazım. Mermiyi geç can lazım bana. Silah artı hile kullanmak istemiyorum derken tamam, bir sürü buldum, bir sürü buldum. Ama bu kırılıyor mu ki? Kırılmıyor. Yani bu kadar vurduğumuza göre kırılmıyor arkadaşlar. Tamam.
Aa düşüyordum. Tamam, buraya geldik. Kargo işletme şeyin ne, ne bu? Ona buna geldim derken bunlar var lan. Gel lan buraya abi. O değil lan şu şey. Ben gerizekalıyım tamam, ben bir gerizekalıyım. Bu buraya bir gelsin. Bunu düzgün yakalamam lazım da. Geleceği de yok gibi ama. Ya ben bu bu şeyi yapana kadar ben zaten ölüyorum ki abi. Tamam, gönderdim bunu. Gönderdim. Bu silahla hem e, şey oraya ışınlanabiliyoruz arkadaşlar. O canavar evreninden ışınlanabiliyoruz ha. Hemen şey yapabiliyoruz. Gönderebiliyoruz bu, o silahla adam onları. Her şeyi daha doğrusu ya. Ama bir, bir şey kısım derken o ne? Kovaladıkça kaçan ateş böceği. Bu ne? Bana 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 abi. Kaç, kaçmak yok bir yere. Bir yere kaçmak yok. Evet, şu an yukarılarda savaşalım. Çok güzel, iki tane buldum hatta. İki tane bulduk hatta. Tamam, güzel abi, iki tane bulduk hatta. Mermisi yok onun. Bunun mermisi de işlemiyor gibi geliyor bana ya vallahi.
I guess you're a good guy, Corporal.
Aa korktum lan, sen misin?
Listen, you've got to get down below.
Tamam.
There's something coming through, and it's the nastiest looking thing yet.
Armorunu al, armorunu al. Bir şey anlatıyorsun da ne, hiç fikrim yok.
Some of your buddies went down there a while ago, and I haven't seen them since.
Altı olmadığı için ee, bilgisayarda yok.
I've got some weapons I've piled up in here. You better take as much as you can carry, 'cause
Evet.
I think
Videomuz kaç dakika olmuş ona bakalım bir arkadaşlar. Uuu, otuz dakika olmuş. Videomuzun sonuna gelelim bence arkadaşlar. Bu kadar yeterli videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu like atıp abone olup bildirimleri açıp paylaşım yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Sizleri seviyorum.